Uyumadı mı daha Gülsüm?
Yok, uyumuyor.
Gazı mı var acaba ha?
Hayır, çıkardım aslında.
Ver bakayım sen onu bana bir. Gel, gel. Ay, gel. Yiğit, bir battaniye getirir misin içeriden hayatım? Kuzum. Özgür de böyleydi. Hiç uyumazdı. Yalvarırdık oğlum ne olur birazcık uyusana, ne olur Allah'ım uyusun diye. Aç hayatım onu. Gülsüm, ucundan tutsana sen de. Çekil bakayım. Özgür de böyle sallayacağız diye kolumuz kopardı. Değil mi Yiğit?
Ben üçünüzü de böyle battaniyeyle uyuttum.
Armut dibine düşüyor demek ki. Yeter Hanım, ben içeriği hazırladım size. Anne kız birazcık sıkışırsınız belki ama...
Yok yok, olmaz öyle şey.
Oldu bile, hallettim ben.
Siz?
Tamam, hallettim işte. Her şey güzel olacak. Merak etmeyin. Meyve getireyim mi? Yer misiniz? Hı?
Suna sen Özgür'e bak istersen. En son öksürüyordu.
Tamam hayatım.
Rahatsız ettik sizi. Sağ olun, kapınızı açtınız.
Namık Emirhan'ı sen mi vurdun?
Bu soruyu savcı olarak mı soruyorsun? Yoksa evlat olarak mı?
Bana cevap verir misin?
Susma hakkımı kullanıyorum. Sen söylemiştin ya, oğlumun sözünü dinliyorum.
Peki neden? Neden böyle bir şey yaptın?
Sen hükmünü vermişsin çoktan oğlum.
Susmak bazen en net cevaptır. Meslek hayatım bana bunu öğretti.
Bana da hayat susmayı öğretti. Katlanmayı öğretti.
Ben de saklı kalsın diyorsun yani.
Ne diyorsan o. Hem ben Namık Emirhan'ı vurmuşum, vurmamışım. Ne fark eder? Kurşun çıkartılır. Yarası iyileşir. Öbür yaralara bir çaren var mı?
Peki Gülsüm? O ne olacak?
Bilmiyorum.
Nasıl yaptınız böyle bir şeyi? Yani onca zaman nasıl sakladınız?
Oluyor işte oğlum. Analık insana her şeyi yaptırıyor.
Ama gerçekler er ya da geç ortaya çıkıyor. Hayatın gizlisi saklısı yok.
Öyle.
Babası kimmiş?
Söylemedi.
Söylemedi.
Ne oldu? Çok mu telaşlandın kardeşin için?
Mesele o değil.
Babasının kim olduğunun ne önemi var? Kız kucağında çocukla ortada kaldı. Olan bu.
Haklısın. Konu bundan sonra ne yapacağınız.
Başımızın çaresine bakarız biz. Sen merak etme.
Müsaadenle. Müsait misin?
Evet.
Uyumuş.
Uyudu.
Yanlış yapmışsınız. Annenle ikiniz.
Çok üzgünüm.
Yani daha ne kadar saklayacaktınız ki? Ne düşündünüz?
Nasıl söylenebilir ki böyle bir şey? Sen Ferhat abimi tanımıyorsun tabii, bilmiyorsun.
Evet. Doğru. Tanımıyorum, haklısın. Neyse, olan olmuş. Önemli olan bundan sonra ne yapılacağı.
Annem Bolu'ya gideceğiz diyor.
Biliyorum. Söyledi.
Ben hiç gitmek istemiyorum ama. Ne yapacağız ki orada?
Dur bakalım. Merak etme. Her şey düzelecek.
Düzelir değil mi? Abi. Şimdi bile ümitlendim biliyor musun? Her şeyin geçeceğinden yani. Şu ana kadar abi deyince hiç dönüp bakan olmamıştı. Ama sen baktın işte. İkinizi de öyle özlüyorum ki.
Hadi. Sen de uyu artık. İyi geceler.
İyi geceler.
Yatmayacak mısın?
Ben biraz daha oturacağım. Sen git yat.
Ne olacak böyle Yiğit?
Ne olacak Suna?
Hep böyle uzak mı kalacaksınız birbirinize?
Biz hiç yakın olmadık ki.
Yiğit yazık değil mi?
Ah Suna. Suna yine mi konuşacağız bunları?
Yine bunları konuşmayacağız Yiğit. Sen annene, kardeşine kapını açtın. Ya bırak artık kendinle savaşmayı ne olursun.
Benim öyle bir şey yaptığım yok. Ben kendimle savaşmıyorum.
Hani diyorsun ya abim bizi bıraktı diye. Bak sen de aynısını yapma.
Beni onunla bir tutma. Anladın mı? Beni onunla bir tutma.
Bir farkınız yok ki. Yani tamam Gülsüm bir hata yapmış. Ya da işte kandırılmış neyse ne işte tamam. Ama kız ya o senin kardeşin, o bir anne. Kucağında çocuğuyla senin gözünün içine bakmaya korkuyor. Bir kardeş abisinin gözünün içine bakmaya korkmaz. Korkmamalı. Ya tam tersine güvenmeli, iyi ki abim var demeli Yiğit.
Şu ana kadar abi deyince hiç dönüp bakan olmamıştı. Ama sen baktın işte.
İyi geceler Sultan.
Yatıyor musun? Oturacaktın daha. Kaçıyorsun değil mi?
İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.